Evet arkadaşlar, bugün PIC'lerle nasıl iletişim kuracağımızın ilk örneği olan seri iletişime başlayacağız. Yapacağımız şey C Sharp'tan yazdığımız programdan seri port üzerinden, sanal seri port üzerinden ilk başta veri göndererek ISIS'te LED'leri yakmak gibi basit işler olacak. Şimdi sanal seri port açan bir program var, Eltima. Ben onu kullanıyorum, güzel bir şey. Bu iki sanal seri portu birbirine bağlıyor ama 64 bitlik bilgisayarlarda bir sorun çıkarıyor. O yüzden ben sanal makine Workstation kullanıyorum. Workstation'da çalışacağız bugün. Şimdi geçersek bu screen'e. Program, sanal seri port açan program budur. Demo takılıyoruz bu aralar. COM3 ve COM4 gördüğünüz gibi birbirine bağlanmış. COM Communication'dan geliyor, iletişim demek. Burada gönderilen ve alınan receiver bitleri görünüyor. Daha hiçbir veri göndermediğim için 0 görünüyor. Şimdi yapacağımız şey C Sharp arayüzünden işte butona bastığımız zaman gönderdiğimiz veriyle buradaki ledleri aşağı yukarı yakmak gibi şeyler, basit şeyler olacak ilk başta. Daha sonra donanıma geçeriz. Şimdi ihtiyacımız olan programlar ISIS, PIC ve C Sharp için Visual Studio. Şimdi ISIS çizimini yaparsak ilk başta COMPIM nesnesi var. Bu güzel bir nesne, oldukça güzel bir nesne. Bu nesne ile sanal seri portumuzdan gelen veriyi direkt PIC'e yollayabiliyoruz. Bağlantısı RX, RX'e, TX, TX'e bağlayacağız. Olmazsa TX'ini, yani çalışmazsa TX'ini RX'ine bağlayacağız. O işletim sistemine göre bile değişebiliyor zamanla. Şimdi bu çizimi kaydettik. Daha sonra PIC programına geldik. Normal 77A kullanıyoruz. ADC vesaire işimiz yok şu an. Şimdi seri iletişim için bazı tanımlamalar yapmamız gerekiyor. Şimdi bunun üzerine durursak aynısını yazıyorum açıklayarak. 100 RS232, RS232 deniyor bu seri portun adına desek daha doğru. Baud iletişim hızı oluyor. Biz 9600 var, 19200 var, 115.000'e kadar var. 9600 yeterli. Parity şimdilik gerek yok parity'nin ne olduğuna. Xmit gönderme pini oluyor. Yani veri göndereceğimiz zaman hangi pinden göndereceği ile ilgili. RCV de receiver'ın kısaltılmışı, almak demek. O da pin C7'den ve 8 bitlik bir veri yollayacağız. Bit 8. Şimdi şöyle yazarsak buna noktalı virgül atmıyoruz.
Bunu bu şekilde tanımladık. Şimdi seri iletişimden bir veri geldiği zaman PIC'te bir kesme oluşuyor. Bu aynı zamanda bir kesme oluyor. Seri iletişimden veri geldiği zaman kesme oluşuyor. Tabi kesme oluşması için de bizim o kesmeyi açmamız gerekiyor. Bunun açma kodu burada. Enable interrupt int RDA, işte RDA kesmesi oluyor. Ve global olarak açıyoruz bütün kesmelere izin veriyoruz. Şimdi geldik, RDA'yı açtık. Daha sonra main'in üstüne int RDA diyoruz. Öyle mi? RDA int RDA diyoruz ve altına bir function yazıyoruz. Kendi istediğimiz. Yani burada RDA kesmesi geldiği zaman direkt altındaki fonksiyona dallanıyor. İşte ne diyelim? Seri kesmesi. Burada bir önemi yok. Adının önemi yok. Yani kod okumak için güzel bir şey olsun. Şimdi bir tane char değişken tanımlıyorum. Seri porttan gelen veriler char olarak geliyor. Yani örneğin cevat yollayacaksanız size gelen veriler ilk önce C geliyor, sonra E geliyor, sonra V geliyor, A ve T geliyor. Bu şekilde bunu yani birleştirmek istiyorsanız, bunu bir cevat kelimesini stringini oluşturmak istiyorsanız bunları ucuca ekleyerek yapabilirsiniz. Onları da göstereceğiz. Şimdilik bir char tanımlıyorum. Char gelen diyelim. Şimdi bu char'ı get char diyoruz. Get char dediğimiz zaman seri porttan bir veri geldiği zaman gelen char'ı, örneğin cevat gönderdiyseniz C'yi yakalar. Hatta en son T'yi yakalar. C'yi yakaladığını varsayalım. Ve burada yapacağımız iş bu kadar. Şimdi bunun içine geliyoruz. Şimdi program çalışırken biz veri gönderdiğimiz zaman gelecek, işte char oluşturacak. Gelen eşittir get char yapacak. Daha sonra biz geleni kontrol ettirerek bir şeyler yaptırmaya çalışacağız. Gelen eşit eşit A ya da gelen eşit eşit A ise A ise yukarıdan aşağıya, çizimdeki bar graph ledleri yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarıya gibi yaktırırız. Şimdi pense koyalım, hızlı çalışsın. Şimdi B ise, şimdi sadece B0 portundaki LED'i yakıp söndürelim. C# arayüzüyle ne diyoruz? İlk önce şey yapalım. Set tris B. B portunun hepsini çıkış yapalım. Sadece ilkini kullanalım. Output B 0 2 0 0 BL 0 ya da 3 0. Şimdi A geliyorsa output high pin B0 B geliyorsa da output low B0. Yani A geldiyse küçük A ya da büyük A. Küçük A ve büyük A birbirinden farklı. Output high olacak. B geldiyse low olacak. Buraya başka bir şey yazmamıza gerek var mı? Yok. Bu kadar. Compile yapalım. Şurada bunu yukarı tanımlamadığımız için private olarak almış. Public değişken olarak tanımladım. Şimdi oldu. Yani burası bir fonksiyon olduğu için hani private olmuş bu. Yani sadece bu değişken sadece burası için geçerli. Dışarıdan erişimi yok. Tabii en yukarıya bir function değil de bir yani main'in üstüne yazdığımız için burada public tanımlama, yani genel her yerden ulaşabilen global değişken tanımlaması oradan yapılıyor. Gelen eşittir getchar, yani burada yapacağımız başka bir şey yok seri port kesmesinde. Ve burada geleni kontrol ediyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz. Build al dedik. Şimdi bunu PIC'e yükleyelim. PIC'in frekansı 20 MHz geldik. PIC hex oranını yükleyelim. Fark etmez. Geldik dedik. Şimdi sanal seri port programını açıyoruz. COM3 ve COM4 birbirine bağlanmış. Şimdi sanal olarak çalıştığımız için yani COM3'ten ya veri gönderebiliyoruz ya da veri alabiliyoruz. Yani aynı anda hem veri gönderip hem veri alamıyor. Bunu çözemedim ben. Şimdi COM3'ü PIC tarafına koyalım. COM4'ü de C# tarafına koyalım. İkisi birbirine bağlı olduğu için tek portmuş gibi çalışacak. Şimdi bu COM3 olacak. COM3 9600 baud rate'de çalışacağız. 8 bit none falan işte karakterleri. COM pin nesnemiz de. Geldik, ayarladık bunu. Şimdi daha sonra C# arayüzüne geçersek New Project C# dilinde yazacağız. Kolay bir seri port nesnesi var. Yani yazacağımız sadece bir buton koyup bir de text box koymak, başka bir şey değil. Değil varmış. C# Form Application seri port 1. Okay. Şimdi o projeyi açarken seri port anlatımının sonuna doğru bir motoru ileri geri ve PWM'ini kontrol etmeyi gösterebiliriz. Onu göstereceğiz muhtemelen. Şimdi toolbox'ımızı alırsak yanımıza, açılırsa tam olarak. Bu LED bar graph bu şekilde bağlanıyor. Açalım. Şimdi bir tane buton koyacağız projeye. Buton 1.
Bir tane buton koyacağız. Bir tane text box koyacağız. Yani text box. Bir tane text box koyacağız ve bir tane de seri port nesnesi koyacağız. O da serial port diye geçiyor. Bir tane de seri port nesnesi koyduk. AC yaptım. Seri port 1 baud rate bunlar. COM portu COM4 sanırım. Evet, COM4. COM4'ü ayarlıyorum. Biraz yeterli yukarı doğru. COM4 baud rate'i 9600, buffer'larımız iyi gelmiyor. Buffer tamam. 8 bit baud rate 9600. Parity'si none. Bu şekilde iletişim kurduruyoruz. Şimdi butona bastığımız zaman text box 1'deki veriyi göndermesini istiyorum. C# ile yazacağız. Serial. Şimdi ilk başta seri port açık olabilir, olmayabilir. Açıksa bir daha aç komutu gönderdiğimizde hata oluşuyor. İlk önce bunu kontrol ettirmemiz gerekiyor. If serial port 1 is open, then is open, yani açık değilse yani yok pardon. Serial port 1 open. Şimdi seri port burada açtık. Yani açık değilse açtık. Sonuçta buraya geldiğimizde seri port mutlaka açık olacak şu kod satırına geldiğimizde. Şimdi seri porttan veri yolluyoruz. Seri port serial port 1 write line. Write line ile write farklı şeyler. Write line'da string gönderiyor. Write'da text gönderiyor aslında da string text diye yazmış. Neyse, biz write kullanalım. Write line kullanalım. Text box 1 nokta text. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Şimdi ilk önce bu tarafı çalıştıralım. Fark etmez mesela çalıştırdığımız. Şimdi bu tarafı çalıştıralım. Seri portlar birbirine bağlanmış durumda olduğu için güzel bir şekilde çalışacak. Şimdi şuradan görebiliyoruz verinin geldiğini receiver'dan. Mesela A gönderdiğimiz zaman görüyoruz yani çalıştığını. B gönderdiğimiz zaman söndüğünü. A gönderdiğimiz zaman yandığını. Yani bunu görebiliyoruz. Daha sonra B gönderdiğimiz Söylediğim gibi. Bu şekilde harf göndererek birçok şey yapılabilir. Yani bunlar yukarıdan aşağıya, aşağıdan yukarıya vesaire her şey yapılabilir. Bir sonraki videomuzda nasıl birleştirme algoritmaları yazılacağını veya daha kompleks işlemlerin nasıl yapıldığı üzerinde duracağız. Seri port oldukça kolay bir konu. Güzel bir konu, kolay bir konu. Sanal seri port tabi belli bir geçerliliği yok aslında. Yani zaten videoların sonuna doğru da şeyleri gösteririz. Gerçek veya kablosuzdan, Bluetooth'tan, Zigbee'den nasıl iletişim kurulacağını göstereceğiz. İyi akşamlar.